Murat duydun mu? Kabile değiştirme diyor.
Hayda.
Hah buldum lan. Sırf kabile isminden dolayı bizi öldürürler biliyor musun?
Erkek cinsel organı ismi falan yapmayın yani. Salak gibi.
Oğlum Parasaur ne yiyor lan? Çiğ koyun eti veriyorum yemiyor.
Parasol meyve yemiyor mu?
Evet.
Meyve.
Kahretmesin.
Mor meyve ver.
Mor minder.
Kurdunuz mu klan, kurayım mı? Geldim kırmızıya.
Şşt, yakışıklı.
Ben havadayım da.
Oo.
Haber?
Al al al.
Kur kur sen samuray.
Attım. İlk üyemiz Furkan. H.O.
Gelsen mi gelmesen mi?
Gel gel. Kurt alacağız. Kanat vereceğiz, kanat.
Ben kanıtı hiç kullanmadım daha önce.
Bir şu şey yaparsın, alışırsın 2 dakikada. Ben akşam Blue Gem kasacağım Güney.
Kas kas. En kötü alırız.
Kasıp koyacağım şeye. Daha almaya gerek yok diyorum. Ben bir kere gitsem oraya 500 tane getiririm. O sağ. Bir tane vuruyorum geme zaten düşüyor 100 tane.
Süper kahraman inişi, bak bak bak.
Bak bak. Üf, bir de eğilmeye bastı iner inmez. Kabul et.
Çek bunu kayda. Çek bunu kayda.